Katıl üyeleri merhaba, hepinize bol şanslar diyorum. Bursa ile ilgili herkes açık küçük bir şablon paylaşmıştım. Ona ilaveten geniş oynayanlar için sizlerin arasında varsa bazı tuttuğum isimler var. Onları da ilave olarak sizlerle paylaşayım. Şimdi Altıgan'ın 2 yanında 7 numaralı Altın Zeli'yi ilk at olarak tuttum belirtmiştim. 11 numaralı Deniz Gözlüm isimli safkan kendisini çok fazla rahatsız etmezse çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. Yanına at yazmak isteyenler 3 numaralı Calibetay, 4 numaralı Sermanur, 5 numaralı Özburgaz, daha sonra 2 numaralı Fadik. Bir de burada bir yarış önceki 5.liğinden önce 3. oldu kum pistteki performansı. Bir de o üçüncülükten sonra verdiği aradan sonra 5. oldu. Son çim yarışını da aldanmıyorum çünkü çim performansı bana göre eksik. 8 numaralı Lacivert'e dikkat etmenizi önereceğim. Bu safkandan yarın bir bomba gelebilir. Özellikle bu safkanı ön sıralarda yer vermenizi önereceğim. Topluluk bölümünde şablonda paylaşmadım bu ismi ama bu safkanı da ilave ediyorum. Şablonu onu da belirteyim. Yani 6 ganyanın ilk yanında 7'ye rakip olarak önereceğim isimler 3, 4, 2, 5, 8 şeklinde olacak. 6 ganyanın ikinci ayağı ise şartlı 3 bir yarış. Burada da 2 numaralı Alkurade, 10 numaralı Oğlum Küpeş ve 11 numaralı Tutan'a ilk şansa verdiğim isimlerde. Bu üç isme de rakip olarak yine geniş oynayanların bir yarış gören, bunların içinde handikap puanı yüksek ve kalite bir isim olan 1 numaralı Kurtuluş Bey ve 9 numaralı 11 Şubat'a şans vermelerini önereceğim. Altıgan'ın 3. ise şartlı 4 bir yarış. Burada da 3, 4 ve 9 numaralı safkanları önermiştim. Herkes açık olan yayınımda. Fakat dediğim gibi bu yarış biraz sürpriz açık gözüküyor. Yine bu isimlere rakip olarak 1 numaralı Arkansas Sol, 2 numaralı El Patron. Bu yarış kapalı gözlük takısı çıkartılan 6 numaralı Velborn ve 7 numaralı Akdağ Fırtınası'ndan bir sürpriz gelebilir bu yarışta. 3, 4, 9'a rakip olarak önereceğim geniş oynayanlar için yazmasını önerdiğim isimler 1, 2, 6, 7 şeklinde olacak. 6 ganyan 4. ya kısa vade altı yarışta 2 numara Keşterit'in bana göre günün bankosu olur. Bu safkanları yarın geçmesini bekliyorum. Yanında atı da önermeyeceğim. 6 ganyanın 5. yer maiden yarışta ise 1, 8, 7, 10, 11 şeklinde önermiştim. Yine bunların haricinde 5 numaralı Lady Navajo ve 6 numaralı Maden Dumanı'nı da ilave ederseniz bu ayağı bana göre kapatmış olursunuz. Günün son ayağında ise 1 numaralı çok yakın yarışın en şanslı ismi. Fakat dediğim gibi ön tarafta kendisini rahatsız edecek isimler var. O yüzden yanına sağlam olsun diye sigorta olarak 4 numaralı Vasen ve 5 numara Şerif ablayı önereceğim kuponlarınıza yazmanız için. Onun haricinde de artık kendi bütçenize göre şablonunuzu oluşturursunuz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.